Kayseri Büyükşehir Belediyesi Spor A.Ş. tarafından bu yıl ikincisi düzenlenen Uluslararası Kayseri Yarı Maratonu'na katılan Vali Gökmen Çiçek ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yaptığı açıklamada Erciyes'te Dünya Şampiyonası yapılacağı müjdesini verdi. Vali Gökmen Çiçek müjdeli haberi şöyle duyurdu.
Gerçekten Kayseri'de her geçen gün yeni bir organizasyon, yeni bir program, özellikle Büyükşehir Belediyesi, Valilik, belediye başkanlıklarımız, kaymakamlıklarımız el ele birlik içerisinde güzel organizasyonlar yapıyorlar. Ama bu finaliydi adeta. Çocuğundan gencine, gencinden yaşlısına bütün Kayseri belediye başkanlarımız, il müdürlerimiz, halkımız hep beraber alandaydık. Sabahın 7'sinden itibaren vatandaşlarımızla binlerce kişiyle beraber alanda beraber spor yaptık. Birlikte olduk. Birlikte marşlar söyledik. Gerçekten neşeli, eğlenceli bir gün geçirdik. Kayseri sporun şehri olma yolunda zaten Türkiye'de belli bir namı olan bir vilayet. Ama bundan sonra inşallah çok daha fazla spor adından söz ettirecek. Ben de Kayseri Radar'a bizimle sabahın erken saatlerinden itibaren bütün alanı takip ettiği için teşekkür ediyorum.
Şeyi sorayım başkanım, sizi de alayım. Erciyes'te kışa da böyle dolu dolu gireceğiz mi?
Erciyes çok daha farklı olacak bu sezon. Gerçekten Sayın Valimizle dayanışma içerisinde o bölgede yapılacağımız bir sürpriz etkinliğimiz var. Onu paylaşmayalım.
Alalım mı ön tüyo?
Bizi izlemeye devam edin diyelim.
Belediye başkanımızın büyük bir hazırlığı var. Ben dayanamıyorum bazen <laughs> şey yapıyorum önden sahiplenme adına ama Büyükşehir Belediye Başkanımız çok ciddi bir çalışması var orada gerçekten.
Yok, hep beraber inşallah bu şehri daha iyi noktaya taşıma yönünde her alanda gayret gösteriyor.
Sadece Dünya Şampiyonası diyelim.
Peki, teşekkür ederiz efendim.
Bir dünya şampiyonası ile ilgili bir etkinliğimiz olacak. O gerçekten çok büyük yankı yapacak. Erciyes'imiz zaten uluslararası boyutta tanınıyor ama daha da iyi noktaya taşımak için hep beraber gayret edeceğiz. Sizleri seviyoruz.
Teşekkür.